İçinde yaşadığımız bu toplumda hakkı konuşan insanın, iyiliği emreden insanın hiçbir değeri yok. Ama iyi görünüp iyi oynayanlar baş tacı ediliyor. İyi görünüp iyi oynayanlar baş tacı ediliyor değerli kardeşlerim. Adamın İslam namına bir eseri yok. Memlekette adamın bir çivisi yok. Adına kanaat önderi deniliyor. Neyin kanaat önderi? Gençliğin zinaya düşmesi için, düşmemesi için bir planı var mı kanaat önderinizin? Faizi bitirecek bir görüşü var mı kanaat önderinizin? Kanaatsiz kanaat önderleri. Memlekette iyilerin, iyi konuşanların yeri yok. Ama bu memleket kanaat önderinden geçilmiyor. Kanaat önderinden geçilmiyor değerli kardeşim. Adam bakıyorsunuz kanaat önderi. Sırf birkaç tane adam işe koysun diye dilini tutmuş, konuşmuyor. Birkaç tane yegenini işe koysun diye dilini tutmuş, konuşmuyor. Bir tarafa bakıyorsunuz yönelmiş. Toplum düzelir mi? Siz bana Allah için söyleyin. İşte biz iyiliği emredip kötülüğü nehi etmedikçe değerli kardeşlerim, toplum bu huzursuzluktan kurtulamayacaktır.